Merhaba, bu videomda İbrahim Saraçoğlu tarafından önerilen akciğerlerinizi yeniden doğmuş gibi tertemiz yapacak bir kürün uygulamalı hazırlanma ve kullanma tarifini en doğru şekliyle paylaşacağım. İyi seyirler. Efendim, günümüz dünyasında özellikle büyük şehirlerde neredeyse her yaştan insanın en temel sorunlarından biri nefes darlığı, astım ve bronşit başta olmak üzere akciğer rahatsızlıkları. Bugün size tarifini vereceğim Saraçoğlu kürü akciğerinizde biriken ve yaşam kalitenizi aşağılara çeken tüm sorunların vücudunuzdan söküp atacak harika bir kür. Öncesinde kürü sahibinden dinleyip tarifimize geçelim.
Orada da ısırgan ve ebegümeci bitki çayımızı yapıyoruz. Genel akciğer sağlığı için hocamın tavsiyesi. Yine bir tutam kadar ebegümeci bitki çayımızı kaynatmış olduğumuz yaklaşık bir su bardağı kadar içme suyumuzu ekliyoruz.
Yani bunu evet,
Beraberinde yine aynı şekilde bir tutam kadar ısırgan otumuzdan ekliyoruz.
yani hızlı bir şekilde akciğerin temizlenmesinde yardımcıdır bu kür.
Bunu 6 dakika kadar demliyoruz.
Yani.
Sabah ve akşam öğünlerden 15 dakika önce ılık olarak yudum yudum içiyoruz. Beraberinde yine hocamın akciğer için en çok tavsiye etmiş olduğu şöyle keçi boynuzu pekmezimiz var. Yine bunu da sabah akşam yaklaşık bir tatlı kaşığı şeklinde, sabah bir tatlı kaşığı, akşam bir tatlı kaşığı olabilir ya da sabahları aç karnına bir yemek kaşığı şeklinde kullanabilirler.
Efendim, anlatıldığı gibi bu tarif sigara içenler ve sigarayı bırakanların muhakkak yapması gereken oldukça değerli bir kür. Bir arkadaşın köyünde yaşayan ve günde 2 paket sigara içtiği halde 100 yaşına kadar sağlıklı yaşamış amca hariç herkes bu kürü denemeli. Kürümüz iki ayrı bitkiden oluşmakta. Bunlar ısırgan ve ebegümeci bitkileri. Kürün başarısı için doğru bitki türünü kullanmak çok ama çok önemli. Almış olduğunuz bitkiler kesinlikle gölgede kurutulmuş, raf ömrünü doldurmamış olmalı. Şimdi tarif. Kaynamakta olan bir su bardağı klorsuz içme suyunun içerisine bir tatlı kaşığı yaklaşık olarak 2 gram ebegümeci bitkisinden katıyoruz. Hemen peşinden yine bir tatlı kaşığı yine yaklaşık olarak 2 gram ısırgan bitkimizden ilave edip 6 dakika kadar kısık ateşte demliyoruz. Sabah ve akşam yemeklerinden 15 dakika önce yudum yudum içiyoruz. Damak tadına uygun olsun diye içerisine herhangi bir tatlandırıcı, bal, limon, şeker ilave etmemelisiniz. Bu küre bir ay boyunca ara vermeden devam etmeli. Her seferinde taze olarak hazırlanmalı. Şimdi hazırlamış olduğum çayın tadına bakıp tadım testini de sizlerle paylaşmak istiyorum. Evet, renk olarak kesinlikle kötü bir rengi yok. Yani insanı kendinden soğutmuyor.
Kesinlikle tadı da içilebilir, oldukça lezzetli bir çay. Yani içerisine herhangi bir şey ilave etme isteği oluşmayacak. İçerken de sizi tiksindirmeyecek bir çay. Tarifimizde kullandığımız iki bitki de piyasada kolayca bulabileceğiniz bitkiler. Ebegümeci bitkisi biraz fiyat olarak yüksek olsa da alacağınız fayda buna kesinlikle değecektir. 50 gram bitki bir aylık kullanım için size yeterli gelecektir. Bu kürün bir de takviye gıdası var. O da keçi boynuzu pekmezi. Her sabah aç karnına bir yemek kaşığı keçi boynuzu pekmezinden tüketmeniz kürünüzü destekleyecektir. Efendim, umarım faydalı bir video olmuştur. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim.